Edebiyatçı ve sanatçılardan kurulu bir futbol takımımız var ama ne takım? Gerçekten müthiş maçlar çıkarıyorlar. İşte o takım bir benzeriyle, bir Alman takımıyla bir maç yaptı. Ayazma'nın Alman edebiyatçılardan meydana gelen Autonoma ile bir maçı vardı. İstanbul Beylerbeyi Stadı'nda heyecanlı, çekişmeli, deyim yerindeyse tırnak içinde kıran kırana bir maç oldu. Ve maç sonuçta Harun Tekin ve Cansel Elçin'in golleriyle Ayazma'nın zaferiyle bitti.
Kalede karikatürist Ender Özkahraman, forvette oyuncu Cansel Elçin'le Mor ve Ötesi grubunun solisti Harun Tekin. Rakip takımsa Alman edebiyatçılar. Türkiye'li sanatçılardan oluşan Ayazma ve Alman yazarlardan oluşan Autonoma İstanbul Beylerbeyi Stadı'nda futbol maçında bir araya geldi. Maç sanatçılar arasında düzenlenince rakiplerin birbirlerine hediyeleri de kitap oldu. Futbol için bir araya gelen sanatçılar hayli keyifliydi.
Bizim alışkan, alışık olduğumuz bir etkinlik bu. Çünkü biz bunu üç seneden beri yapıyoruz. Bu çok güzel bir şey. Çünkü Alman Yazarlar Takımı ve e, Ayazma, Türkiye Yazarlar Takımı bir araya gelip e, futbol oynuyor.
Şansımız büyük ama onun dışında e, futbolu böyle etkinliklerle sevebiliyoruz bugünlerde. Çünkü Türkiye'de e, futbolu sevmek gitgide zorlaştırıldı.
Maçın galibi ise ev sahibi Ayazma takımı oldu. Harun Tekin'in iki, Cansel Elçin'in bir golüyle Türkiye'li sanatçılar Alman edebiyatçıları üç iki yendi.
Harun'un dediği doğru, futbolu sevmek zor oluyor kimi zaman ama böyle bir maçta nasıl sevmezsiniz? Ee, rakiplerin birbirine kitap hediye ettiği bir maç, gönül daha ne ister? Müthiş. on dört Ekim'de Beyaz